Merhaba, ben Yankı İçöz. Yeni bir video ile karşınızdayız. Şimdi yaklaşık üç dört günden beri e, bu İsrail ile Filistin arasındaki gerginlik konusunda yayın yapmaya devam ediyoruz. Oradaki bilgileri toplayıp sizlere anlık görüntülerle karşınızda olmayı sürdürüyoruz. Şimdi yan taraftaki görüntüye bakın. Yan taraftaki görüntü Gazze'den canlı bir görüntü bu. Ee, özellikle İsrail'in operasyonları Ramazan Bayramı'nın ilk gününde de devam etti. Gün boyu Gazze'de bazı evler hava kuvvetleri tarafından bombalandı ve bunun sonucunda ölü sayısı seksen yediye yükseldi bugün. Gazze'de seksen yedi Filistinli hayatını kaybetti. beş yüz otuz tane de yaralı var. Hastaneler gerçekten çok ciddi anlamda dolu bölgede. E, Gazze'deki hastaneler hınca hınç dolmuş durumda. Böyle bir durum söz konusu. Şimdi e, akşam saatlerinde, yani şu saatlerde yeni bazı gelişmeler oluyor. Özellikle bir son dakika bilgisini verelim. Güney Lübnan'dan, yani Lübnan'ın güney tarafından e, İsrail kesimine üç adet füze atıldı. Yani Lübnan'dan e, İsrail'e üç adet füze atıldı. E, bu Şolmi ve Nahariye'den patlama sesleri geliyor. E, İsrail'e bağlı Şolmi ve Nahariye'den patlama sesleri duyuluyor. Bu Lübnan'dan atılan e, füzeler Lübnan hükümeti tarafından değil. E, ben hemen tahminimi söyleyeyim size. Hizbullah'ın atmış olduğu füzeler bunlar. Çünkü Lübnan hükümetinin, Lübnan devletinin bu işe karıştığını ve karışacağını zannetmiyorum hiçbir şekilde. E, bu Hizbullah'ın etkinliğidir. Hizbullah'ın bir karşılık vermesidir diye tahmin ediyorum. Çünkü gelen bilgilerden bir tanesi de Lübnan'dan Gazze'ye açılan tüneller var ve bu tünellerden e, Hizbullah Gazze'ye, Hamas'a silah sağlıyor. Bu bilgiler geliyor. Teyit edilmiş bilgiler değil ama ciddi anlamda böyle bir e, bilgi de var. E, teyit edilmeden kesin ve net konuşmak istemiyorum elbette. Şimdi e, İsrail'in savaş uçakları e, Gazze'nin kuzeyinde yer alan bir ailenin içinde olduğu eve saldırdı ve e, şehitler var. Yani daha doğrusu hayatını kaybedenler var e, maalesef ki. Şimdi hemen e, başka bir kamera görüntüsüne geçmek istiyorum. E, evet, bakın başka bir kamera görüntüsüne geçiyoruz. Şu an Gazze burası. E, Gazze'den görüyorsunuz e, görüntüleri. Bir taraftan e, Gazze şu an e, sakin gözükse de bombalanıyor sürekli ve yıkıntıları görüyorsunuz Gazze'de. O e, bir eve açılan ateşi sonucunda e, yıkıntıları görüyorsunuz. Cadde ve sokaklar boş Gazze'de ve insanlar e, evlerine çekilmiş, sığınaklara çekilmiş durumdalar şu anda Gazze'de. E, buradaki görüntü bu şekilde. Hemen e, diğer görüntüye geçelim. Gazze'nin şu an genelini gören görüntüye geçelim ve e, Görüntü bu şekilde şu anda çok ciddi sayıda artıyor ve bu durum, bu gerilim her gün giderek tırmanıyor. Bugün Ramazan Bayramı'nın birinci günü, aslında medyada da çok fazla haber yok ama biraz kaynakları araştırdığımızda, yabancı medyaya baktığımızda İsrail dün Güvenlik Konseyi bir karar almıştı. Kara operasyonu söz konusu değil demişti. Hava operasyonlarıyla bu olayı yürütüyoruz demişti. Ama bugün yeni bir karar daha var. Kara birlikleri de her an Gazze'ye girebilir. İsrail'in böyle bir e, bilgi de geçiriyor aslında. Bir taraftan e, Türkiye'de de elbette protesto gösterileri devam ediyor çeşitli te, e, şehirlerde. Bu arada Kassam Tugayları, yani e, Hamas'ın, Filistin'in Hamas'ın e, askeri kanadı, Filistin'in güneyinde bulunan ve Gazze'den iki yüz yirmi kilometre uzaklıkta kalan İsrail'in şu anda son olarak aktif kullandığı Ramon Havaalanı'nı e, Kassam sahip olduğu en gelişmiş füzelerden biri olan Ayaş füzesiyle vurdu. Yani İsrail'in Ramon Havaalanı'na bir e, füze düştü. Bunu e, Hamas Gazze'den attı. Böyle bir bilgi söz konusu. Bu arada e, dün dün şöyle bir durum oldu Gazze'de. T R T Arapça kanalı yayın yaparken oraya bir e, füze düştü ve e, gazeteci arkadaşlarımız, meslektaşlarımız yaralandı. Yine Anadolu Ajansı bu akşam saatlerinde haber yaparken Gazze'de olan e, saldırılar sonucunda Anadolu Ajansı'ndan da arkadaşlarımız yaralandı. Kendilerine acil şifalar dileyelim. Elbette bu meslek çok zor, savaş muhabirliği çok zor. E, onlara hem kolaylık diyelim, dileyelim hem de e, acil şifalar dileyelim. E, bu arada Gazze'de bir taraftan hava bombardımanı sürerken bir taraftan da e, kara birlikleri Gazze'nin etrafında İsrail'in ve bunlar da e, özellikle e, topçu ateşine tutuyorlar Gazze'yi ve hem Gazze kuzeyinden hem de güney tarafından vuruluyor, vurulmaya maalesef ki devam ediyor. E, bir taraftan e, zaman zaman dünkü kadar sert olmasa da İsrail'in özellikle Lod şehrinde, Tel Aviv gibi yerlerde zaman zaman bazı, nasıl söyleyeyim size, karşıt grupların birbirleriyle karşılaştığı durumlar oluyor. Ama bugün dünkü kadar çok sık değil. Çünkü bugün özellikle Gazze ağır bir bombardıman altında. Dün de öyleydi ama bugün bir tık daha arttı bunun şiddeti. Bir taraftan kara birliklerinin Her an içeri girebileceği, Gazze'ye girebileceği de söylenen bilgiler arasında. Az önceki bilgiyi tekrarlayalım. Lübnan'ın güney kesiminden İsrail'e üç adet füze atıldı. Bu füzenin ben Hizbullah tarafından atıldığını düşünüyorum. Lübnan'da çünkü Hizbullah yapılanması var ve Hizbullah tüneller aracılığıyla Gazze'ye silah yardımı yapıyor. Füzeler gönderiyor o tüneller aracılığıyla. İsrail de bu tünellerin yerini saptamaya çalışıyor. Bu arada yine Gazze'den Hamas özellikle Demir Kubbe olarak bilinen İsrail'in hava savunma sistemine e, füze atışları yaptı. Özellikle bu kez radarını hedef aldı bu e, hava savunma sisteminin ve e, bir tanesi etkisiz hale geldi ama İsrail'de hava savunma sistemi çok güçlü bir hava sistemi savunma sistemi olduğu için e, daha çok sayıda e, hava savunma sistemi var. Şimdi İsrail'de dokuz bin yedek asker e, orduya çağrıldı. İsrail Savunma Bakanı Gantz, Gazze sınırında kuvvetleri toplamaya başladı. Hazırladıklarını söyledi. Alanı inceliyorlar ve karar verildiği anda e, içeri giriş olacak dedi. Yani sıcak bakılmıyordu önceleri kara operasyonuna. Artık sıcak bakılıyor. Her an Gazze'ye e, bir e, kara operasyonu olabilir gibi duruyor. Şimdi e, ölü sayısını bir kez daha hatırlatayım sizlere. seksen civarında ölü var, beş yüz yirmi civarında da yaralı var Gazze'de, Filistinlerde. Çok ciddi anlamda e, hastaneler, ambulanslar yoğun bir şekilde çalışıyor. Bir taraftan da dün hatırlarsanız e, on dört katlı bir bina yıkılmıştı ve bu binada kalanlar, enkazda kalanlar da kurtarılmaya çalışılıyordu. Anadolu Ajansı kameramanı Muhammed El Alul ve foto muhabiri Mustafa Hassuna yaralandı. Bu bilgiyi verelim. Az önce Anadolu Ajansı'ndaki arkadaşlarımızın ismini vermemiştim. Şimdi az önce verdiğim bilgi Demir Kubbe'nin radarları vuruldu diye iki radar vuruldu. Bunu yabancı basın kaynakları doğruladı. Sky News ve El Cezire özellikle. Şimdi Hizbullah az önce dedim ya tüneller aracılığıyla Gazze'ye füze gönderiyor diye tüneller vasıtasıyla. Bu füzelerin menzili üç yüz altmış kilometre mesafede, mesafeyi vurabilecek füzeler. Ee, Hizbullah bu şekilde e, tüneller aracılığıyla Gazze'ye e, silah sokuyor. İsrail de bunu e, bu tünellerin yerini saptamaya çalışıyor. Yani bıçak gibi kesmeye çalışıyor. Şimdi can kaybında on sekizi çocuk, Gazze'deki sekizi kadın olmak üzere toplam seksen yedi Gazze'de can kaybı var ve beş yüz otuz kişi de hayatını kaybetti. Bir taraftan da Gazze'de birçok medya bulunuyor. Yani yabancı medya da bunlar arasında yayın yaptıkları bir nokta var. Bugün İsrail'in saldırıları sırasında özellikle atılan bir füze yayın yapan gazetecileri teğet geçti. Özellikle bir muhabirin korku dolu anları vardı. El Cezire muhabiri e, hemen aşağı inmem gerekiyor dedi ve e, gazeteciler yayınlarını keserek bölgeyi e, tahliye ettiler. Şimdi bir taraftan e, değerli izleyenler, e, diğer görüntüye bir bakalım. Şu an Gazze'de bir hareketlilik gözükmüyor. Diğer görüntüye baktığımızda diğer görüntüde de çok fazla bir hareketlilik olduğunu görmüyoruz açıkçası. Şu an herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Bunu söyleyebiliriz. Görüyorsunuz şu an bir hastane girişi olması lazım burası. Gazze'de durum bu yönde. Hemen onu gösterdik. Sonrasında diğer görüntüye geçelim. Çünkü bu görüntü Gazze'nin genelini gösteriyor. Şu an itibariyle bir e, hava saldırısı yok ama e, bu yayına girmeden önce bir e, hava saldırısı yapılmıştı bölgede. Bunun sonucunda e, özellikle bundan sonrası biraz daha her geçen gün eğer araya birisi girmezse e, ciddi anlamda sıkıntı yaşanacak gibi duruyor. E, önümüzdeki günlerde neler olacak, neler bitecek bunların hepsini göreceğiz. Şimdi gazeteciler demiştik, saldırı altındalar demiştik. Yine özellikle İsrail askerleri gazetecilerin araçlarını da zaman zaman hedef altına alıyor ve özellikle oranın yerel, yani Filistinli olduklarını saptadıkları gazetecilerin araçlarına saldırı düzenliyorlar. İsrailliler bu arada Gazze'den atılan füzelerden dolayı bir kısmı sığınaklara girerken diğer kişiler de bir kısmı da özellikle havaalanlarına akın ediyorlar. Havaalanlarında bu bekleyişi sürdürmek istiyorlar. Bir taraftan topçu atışı devam ediyor İsrail tarafından. Evet, şimdi ben demiştim az önce Lod şehri biraz sakin diye ama şimdi Lod şehri üç gündür çok hareketli, iç savaşın olduğu söyleniliyordu belediye başkanı tarafından ve Lod şehrinde bir sinagog bugün az önce daha doğrusu Filistinliler tarafından ateşe verildi. Dün de İsrailli Yahudiler tarafından bir cami, El Omar Camii ateşe verilmişti. Daha doğrusu saldırı olmuştu. Bunun üzerine olaylar çıkmıştı. Bugün de durumun tam tersi söz konusu. Filistinli gençlerin bölgede bir sinagogu ateşe verdiği söyleniyor. Bakalım e, İsrail Yahudileri bugün e, aşırı sağcılar sokağa çıkacak mı? Bunu da ilerleyen e, zamanlarda hep birlikte göreceğiz. Şimdi e, Kuveytliler de e, bir fon oluşturuyorlar. Özellikle Gazze'de vurulan binalar var biliyorsunuz. Bunları yeniden inşa etmek için yüz milyon dolarlık bir fon oluşturmak için Kuveytliler çalışmaya e, başladılar, harekete geçtiler. Bu paraları toplamaya çalışıyorlar. Şimdi evet, bugünlük e, bu kadar değerli izleyenler. Yeni gelişmeler oldukça yeniden birlikte olacağız. Gazze'de şu an durum sakin ama ara sıra topçu atışı ve hava saldırıları devam ediyor. Gazze'ye İsrail'in kara harekatı da an meselesi diyelim. Bugünlük bu kadar. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın. Sağlıkla kalın.